Sakarya'da fıkra gibi olay. Apartman kaldırım seviyesinin altında kaldı. Sakarya'da kaldırım yapımı sırasında apartmanın kapısının eşiği hesaba katılmadı ve kot farkı oluştu. Şimdi apartmanlarına giriş ve çıkışlarda engelle karşılanan sakinler sorunlarına çözüm arıyor. Apartmanlarına giriş bir gün normalken yapılan kaldırımın düzenlenmesinin ardından apartmanları sokak hizasının altına düştü. Sakarya'nın Karasu ilçesinde gerçekleştirilen yol çalışmasının ardından bir binanın girişi kaldırım seviyesinin altına kalınca zorluk yaşayan vatandaş da soluğu belediyede aldı. Binaya giriş ve çıkışlarda mağduriyet yaşadıklarını söyleyen apartman sakinleri belediye yetkililerinden çözüm yerine kapıyı yukarıya kaldırın cevabını aldığını iddia ediyor. Karasu Belediyesi tarafından geçtiğimiz günlerde Kabakoz Mahallesi'nde asfalt ve kaldırım çalışması gerçekleştirildi. Yol yapılınca apartman kaldırım seviyesinin altında kaldı. sekiz yüz yirmi yedinci sokakta bulunan bir binanın girişi ise kaldırım seviyesinin altında kaldı. Sonra çözüm bulunamadı. Apartman sakinlerinden Atakan Koç, çalışma öncesi ve sonrasında belediye yetkililerine durumu ilettiğini ancak bir çözüm alamadığını ileri sürdü. Giriş ve çıkışlar zorlaştı. Binayı giriş ve çıkışlarda sıkıntı yaşadıklarını dile getiren Koç, bu duruma bir çözüm bulunmasını bekliyor. Kapıyı yukarı kaldırın dediler. Bana gelip kapıyı yukarıya kaldırın dediler. Bu durumun en kısa sürede çözülmesini istiyoruz. Çalışmalar yapılırken durumu ilettik ama bir sonuç alamadık. Haberin devamı web sitemizde, YouTube kanalımızda. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.